Korkut, senin bana söylemediğin bir şey mi var? Sen nasıl söyleyeceksin ki bunu? Söyleyemezsin. Ben fark etmiyor muyum sanıyorsun? Mahallenin benim arkamdan neler konuştuğunu, nasıl baktıklarını fark etmiyor muyum?
Yok öyle bir şey. Nereden çıkardın?
Korkut, ben yarın sabah gideceğim buradan. Tamam.
Olmaz öyle şey.
Bak senin bu mahallede bir saygınlığın var. Seviyorlar bu insanlar seni. Benim yüzümden o insanlarla aranın bozulmasını istemem.
Ya sen merak etme, ben her şeyi halledeceğim.
Neyi halledeceksin Korkut? Ben kimim ki? Kimim ben? Sen beni tanıyor musun? Kim olduğumu biliyor musun?
Ne önemi var?
Korkut bak, bana evini verdin. Alışverişimi yapıyorsun. Niye yapıyorsun ya bunları? Niye yapıyorsun? Kimim ben?
Yani sen öyle bir anda karşıma çıkınca ben en iyisi konuşmayayım. Nasıl olsa konuşamıyorum. Sen bunları kafana takma, tamam mı?
Ben sana dertten sıkıntıdan başka bir şey getirmem ki zaten. Kendime en yakın zamanda kalacak bir yer bulurum.
Bak, sen benden habersiz bir şey yapma. Ben her şeyi halledeceğim. Tamam?
Her şey için çok teşekkür ederim Korkut. Sen çok iyi bir adamsın.